Herkese merhabalar. Bu dersimizde tam sayılarda çarpma işleminin özellikleri konusunu göreceğiz. Tam sayılarda çarpma işleminde çarpanların yerleri değişse de sonuç değişmiyor. Biz buna tam sayılarda çarpma işleminin değişme özelliği vardır diyoruz. Peki bakalım mı şimdi bu nasıl oluyor? Burada artı 5 çarpı artı 2 var. Şimdi ben bunları yer değiştireceğim. Yani başta artı 5 vardı ya, başa artı 2'yi alacağım. Artı 2 çarpı daha sonra ikinci çarpanı artı 5 olarak yazacağım. Bakalım sonuç gerçekten değişmeyecek mi? 5 çarpı 2 10. Pozitifle pozitif çarpıldı. Artı 10. Buna bakalım, 2 çarpı 5 10. Artı çarpı artı artı. Dolayısıyla yerlerini değiştirdiğim halde sonuç değişmedi. Artı 10 eşittir artı 10'a. Şimdi buna baktık. Artı 3 çarpı eksi 4. Eksi 4'ü başa alalım. Eksi 4 çarpı artı 3. Bakalım sonuç değişecek mi? 3 kere 4 12. Pozitifle negatifi çarptım. Negatif. Eksi 12 çıktı. 4 çarpı 3 12 yine. Eksi ile artının çarpımı eksi. Dolayısıyla sonuç yine eksi 12 çıkmış oldu. Yine burada da yapalım. Eksi 7'yi ben başa aldım. Çarpı eksi 6. 6 kere 7 42. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Artı 42. 7 kere 6 42. Yine eksi ile eksinin çarpımı artı. Dolayısıyla bunlar da birbirine eşit olmuş oldu. 1 çarpı 10 10. Eksi 10. Bakalım yerlerini değiştirelim. Artı 10'u başa aldım. Çarpı eksi 1'i bu şekilde aldım. 10 çarpı 1 10. Pozitifle negatif negatif. Dolayısıyla bunlar da birbirine eşit olmuş oldu. Şimdi yine biraz daha pekiştirmek için tam sayılarda çarpma işleminin değişme özelliğinden yararlanarak aşağıdaki boşlukları dolduralım demişiz. Ne yapacağız? Bakacağız. Şimdi burada artı 6 var. Birinci çarpan olarak. Burada artı 6 ne olmuş? İkinci çarpan olmuş. Demek ki buradaki ikinci çarpanda ne olacak? Birinci çarpan olacak. Yani artı 6 çarpı artı 2. Burada da artı 2'yi başa alacağız. Bu şekilde olacak. Yine eksi 3, eksi 3 birbirine eşit. O zaman dolayısıyla burada ne varmış? Eksi 5 varmış demek ki. Şimdi buna baktım. Yine eksi 4 çarpı artı 7 eşittir demiş. Artı 7 çarpı o zaman ne olacak burada? Şu şekilde eşitlik olduğuna göre burada da eksi 4 olacak. Çünkü burada da artı 7'ler var. Buna baktım. Artı 1'ler bu şekilde eşitlikte. Sonra ikisinde de çarpma işlemi var. O zaman ne olacak? Burada eksi 8 varsa demek ki buraya da ben eksi 8 koyacağım.
Artı 9 çarpı eksi 10. Artı 9 çarpı ne yapacağım o zaman? Burası da eksi 10'dur diyeceğim değişme özelliğine göre. Şimdi burada artı 11 var. Burada da artı 11 var. Burada bir eksi 11 var çarpan olarak. Demek ki buranın da diğer çarpanı eksi 11 olmuş olacak. Şimdi diğer bir özelliğimiz birleşme özelliği. Tam sayılarla çarpma işleminde sayılar farklı gruplandırılarak işlem yapıldığında sonuç yine değişmiyor. Buna da tam sayılarla çarpma işleminin birleşme özelliği vardır diyoruz. Şimdi bakalım, burada artı 2, artı 4, artı 3 çarpılmış ve bu şekilde gruplandırılmış. Şimdi ben karşısına farklı şekilde gruplandıracağım. Artı 2 ile artı 4'ü bir grup yaparak artı 3'ü grubun dışında bırakarak çarpacağım. Bakalım birleşme özelliğini burada ispatlayabilecek miyiz? Öncelikle parantez içi yapılacak değil mi? Şurada bir köşeli parantezim var. Bu parantez için yapalım. 4 kere 3 12. Nasıl 12? Artı 12. Çarpı burada ne var dedik? Artı 2 var. Peki 2 kere 12 24. Pozitifle pozitifin çarpımı pozitif. Dolayısıyla sonucum artı 24 çıktı. Buraya ne bakalım? Burada farklı gruplandırılmıştık. Parantezin içini yapacağım yine öncelikle. 2 kere 4 8. Pozitifle pozitifin çarpımı pozitif artı 8. Burada ne var? Artı 3 var. 8 kere 3 24. Pozitifle pozitifin çarpımı pozitif. Dolayısıyla 24 eşittir 24'e. O zaman birleşme özelliğini biz burada ispatlamış olduk. Buna bakalım. Eksi 1, eksi 5 ve eksi 9 çarpılmış. Şimdi biz farklı gruplandıralım. Şu eksi 1'i dışarıda bırakalım. Eksi 1 çarpı dedim. Açtım köşeli parantezimi. Eksi 5'i yazdım. Çarpı eksi 9'u yazdım. Bu şekilde gruplandırdım. Öncelikle burayı çözeyim. Şimdi parantez için çözüyorum. 1 kere 5, 5. Negatifle negatif pozitif. Çarpı eksi 9. 5 kere 9 45. Pozitifle negatif negatif. Eksi 45 buldum burada. Buraya bakalım. 5 kere 9 45. Negatif negatif pozitif. Çarpı eksi 1. Eksi 1 zaten çarpıldığı sayının işaretini değiştiriyordu. Yani artı 45 oldu bize. Eksi 45. O zaman eksi 45 eşittir. Eksi 45'e dedik. Yine burada artı 8, artı 5 ve eksi 4 çarpılmış. Bu şekilde gruplandırılmış. Şimdi biz grubun içine bir de artı 8'i koyalım. Artı 8 ile artı 5'i parantez içine alalım. 4'ü dışladık. 4'ü dışarı attık parantezden. Şimdi burada öncelikle parantez için çözeyim. 5 kere 4 20. Pozitifle negatif, negatif. Eksi 20 çıktı. Burada da artı 8 vardı. 8 kere 20 160. Pozitifle negatif, negatif. Bu şekilde eksi 160 buldum. Buraya bakalım. 8 kere 5 40.
Nasıl 40? Pozitifle pozitif. Pozitif artı 40. Burada ne var? Eksi 4 var. 40 çarpı 4 16 160. Peki pozitif çarpı negatif. Negatif. O zaman eksi 160 eşittir eksi 160'a. Yine burada son örneğimde ne yapıyorum? Eksi 6 artı 7 ve eksi 2 çarpılmış. Bu sefer eksi 6'yı grup dışı bıraktım. Parantezi buradan açtım. Artı 7 çarpı eksi 2 yaptım. Şimdi burada parantezini çözeyim. 6 kere 7 42. Nasıl 42? Eksi 42. Negatifle pozitif olduğu için. Burada da eksi 2 var. Peki 42 çarpı 2 ne olur? 84 negatifle negatif pozitif olur. Artı 84 bulurum. Buraya bakalım. 7 kere 2 14. Nasıl 14? Eksi 14 çarpı eksi 6. Çarparım 6 kere 4 24. 6 kere 1 6 7 8. Negatifle negatif pozitif. Dolayısıyla artı 84 eşittir artı 84'e çıkmış oldu. Şimdi yine bunlarla ilgili boşluk doldurma var. Tam sayılarda çarpma işleminin birleşme özelliğinden yararlanarak boşlukları dolduracağız. Şimdi ne yapacaktık? Farklı gruplandırmaya dikkat edecektik. Şimdi burada mesela şurada köşeli parantezim var. Burada köşeli parantez başa geçmiş. O zaman bakalım kimi dışta bırakmışlar? Artı 2 burada mı? Burada. Artı 7 de burada. Dolayısıyla artı 3'ü göremiyorum. O zaman o en başa gelmiş diyebilirim. Buraya baktım. En baştaki yok. Yani artı 6, eksi 5, eksi 1. Burada bir şey yok. Eksi 5, eksi 1. Eksi 5'i gördüm. Eksi 1'i gördüm. Dolayısıyla buraya ne gelecek dedim. Artı 6 gelecek dedim. Yine artı 8'i gördüm. Devam ediyorum. Burası boşluk. Devam ettim. Artı 10'lar da var. Dolayısıyla buraya ne gelecek? Eksi 9 gelecek demektir. Buna baktım. Eksi 11, eksi 11. Artı 4, artı 4. Eksi 2 nerede? Yok. O halde burası eksi 2 olacak. Bakın parantezler her zaman farklı olarak gruplandırılmış. Ben burada eksik olana bakıyorum. Baktım eksi 1 var mı? Var. Eksi artı 2 ile gruplandırılmış. Artı 2 de var. Ne yok? Eksi 5 yok. Dolayısıyla eksi 5'i yazacağım. Son örneğimde yine eksi 10'u gördüm. Eksi 3'ü göremedim. Demek ki eksi 3 olacak. Eksi 2 de bu şekilde buradaymış dedim. Boşluk doldurmayı da bu şekilde yapmış olduk. Şimdi bakalım diğer bir özelliğimiz bir tam sayıyı diyor. 1 ile çarparsak sonuç ne olur? Tabii ki de kendisi olur. Bunu zaten daha önceden de biliyorduk. Tam sayılarda çarpma işleminin o zaman ne diyoruz? Etkisiz eleman 1'dir. Tam sayılarda çarpma işleminin etkisiz elemanı 1'dir. Buna birim eleman da diyebiliyoruz. Bakalım mı? Artı 5 çarpı artı 1 ne çıkar? 5 kere 1 5. Pozitifle pozitif pozitif.
Bakın artı 5'ti. Sonuç değişmedi. Zaten kendisine eşit olur demiştik. <clears throat> 1 çarpı 20 20. Pozitifle negatif negatif. Bakın artı 1 ile sayıyı çarptım. Ne çıktı? Kendisi çıktı. Yine burada artı 12 çarpı artı 1 ne olur? 12. Artık öğrendik. Kendisi çıkacak. Artı 1 çarpı eksi 63 ne çıkacak? Eksi 63 kendisi çıkmış oldu. Bu da birim elemandır dedik. Şimdi bakalım bir de yutan elemanımız var. Bu nasıl oluyor? Bir tam sayıyı 0 ile çarparsak sonuç 0 oluyor. Bunu da daha önceden biliyorduk. O zaman tam sayılarda çarpma işleminin yutan elemanı nedir? 0'dır. Bakalım nasıl yutuyor? Artı 3 çarpı 0 yuttu. 0. Eksi 6 çarpı 0 yuttu. 0. Sonuç hep 0 çıkacak. 0 çarpı eksi 72 0. 0 çarpı artı 102 0. 1000 de olsa 2000 de olsa sonuç değişmiyor. Sonuç hep 0. Çünkü 0 yutan eleman dedik. Peki bir tam sayıyı eksi 1 ile çarparsak sonuç tam sayının ters işaretlisi olur diyor. Bakalım mı buna? 5 çarpı 1 5. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi. O zaman artı 5 ile eksi 1'in çarpımı eksi 5 çıktı. Burada sayım artı 5'ti. Onu eksi 1 ile çarptım. Ve onun ters işaretlisini buldum. Bakalım o zaman hangi sayıyı o zaman eksi 1 ile çarparsak sonuç her zaman bu sayının ters işaretlisi olacak. Yani artı 7 çarpı eksi 1 ne olacak? Eksi 7 olacak. Artı 18 çarpı eksi 1 ne olacak? Eksi 18 olacak. Çarpılanın ters işaretlisi. Bakın 1 çarpı 109 109. Eksi ile artıyı çarptım. Eksi ne oldu? Ters işaretlisi olmuş oldu. Peki son özelliğimize geleyim. Tam sayılarda çarpma işleminin toplama ve çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliği vardır. Peki bu dağılma özelliği nasıl olacak? Şimdi burada köşeli parantezimin içerisinde bir toplama işlemi var değil mi? Dışında da bir çarpma işlemi var. Bu çarpılan sayı bunun içine bu şekilde dağıtılabiliyor. Aynı şekilde burada bir çıkarma işlemi var. Toplama ve çıkarma üzerinde demiştik. Burada çarpma var. Ne yapıyoruz? İçeri bunu dağıta. Burada artı 3 var. Artı 3 çarpı ne var? Artı 2. Sonra ne yapacağım? Burada bir artı var. Onu koydum. Sonra yine artı 3 diyorum. Artı 3 çarpı artı 5. Bu işlemi yapacağım. 3 kere 2 6. Nasıl artı? Artı 6. Arada artı vardı. Sonra 3 kere 5 15. Nasıl 15? Artı 15. 6 ile 15'i toplarsam eğer ne olur? Artı 21 olur. İşlemi bu şekilde yaparım. Şimdi buna bakalım. Eksi 2 ile artı 4'ü çarptım. Eksi 2 çarpı artı 4. Sonra ne yapacağım? Eksiyi koydum. Sonra da Eksi 2 ile tekrar geldim. Eksi 6'yı çarpacağım. İşlemi bu şekilde yapacağım. Öncelikle biliyorsunuz işlem önceliğinden çarpmaları yapıyorum. 2 kere 4 8. Nasıl 8? Eksi 8. 2 kere 6 12. Eksi ile eksi artı. Burada bir eksi var. Ne oldu? Eksi 8 eksi 12 oldu. Dolayısıyla cevabım eksi 20 olmuş oldu. Şimdi sorularım var. Aşağıdaki boşlukları dolduralım demişiz. Artı 3 çarpı 1. 1 neydi? Çarpma işleminde etkisiz elemandı. Yani sonuç ne olacak? Artı 3 olacak. Peki artı 5 çarpı ne 0 eder? 0 ile hangi sayıyı çarparsak sonuç 0 olur. Artı 9 bir şeyle çarpılmış ve eksi 9 çıkmış. Ne ters işaretlisi oluyordu çarpıldığında? Eksi 1 ile çarpıldığında sonuç ters işaretli çıkıyordu. 1 çarpı bir sayı eksi 10 çıkmış. O zaman 1 ile ancak kendisini çarparsam kendisi çıkıyordu. Peki bir sayı 0 ile çarpılmış, sonuç 0 çıkmış. Şimdi buraya ben istediğim sayıyı yazayım. 1 yazayım, 5 yazayım, eksi 5 yazayım, eksi 1000 yazayım. Sonuç her zaman 0 çıkar. Neden? Çünkü 0 ile çarpılmış. O zaman buraya herhangi bir sayı gelebilir diyebiliriz. Eksi 1 ile eksi 6 çarpılmış ne olur dedik? Sayının ters işaretlisi olur. Yani artı 6 olmuş olur. Aşağıdaki işlemleri yaparak sonuçlarını bulalım demişiz. Şimdi ne yapacağız burada? Dağılma özelliği uygulayacağız. Biraz az yer bırakmışız. Artı 5 çarpı eksi 1 değil mi? Ondan sonra artıyı koyacağım. Artı yine artı 5 çarpı artı 3 diyeceğim. Burası ne olur? Eksi 5 olur. Artı 3 kere 5 kere 3 15 artı 15 ve sonucum 15'ten 5 çıktı, 10 kaldı, artı 10 olarak bulmuş oldum. Yine çarpma işlemini çıkarma işlemi üzerine dağıttım. Eksi 7 çarpı eksi 2. Bunları yazdım. Sonra eksi. Sonra eksi 7 çarpı bir de artı 6 yazıyorum. Tamam. 7 kere 2 14. Nasıl 14? Artı 14. Eksi 7 kere 6 42. Nasıl 42? Eksi 42. Sonra ne olacak? Burası artı 14. Eksi ile eksi artı 42 oldu. Ve 14 42 daha kaç oldu? 56 olmuş oldu.
Dediğim gibi biraz az yer bırakmışım. Sıkıntılı oldu. Şimdi bu şekilde yine toplama işlemi üzerine dağıttım. Eksi 4'ü. Eksi 4 çarpı öncelikle artı 2. Sonra artımı koydum. Sonra ne yapacağım? Tekrar eksi 4'ü kullanacağım ve eksi 5 ile çarpacağım. Yani bir bununla bir bununla çarpmış oluyorum şu dışarıdaki sayıyı. Köşeli parantezin dışındaki sayıyı birincisiyle ve ikincisiyle ayrı ayrı çarpıyorum. Çarptım. 4 kere 2 8, eksi 8, 4 kere 5 20, artı artı 20. 20'den 8 çıktı. Artı 12 kaldı. Son işlemimi de şu şekilde çıkarma işlemi üzerine dağıttım. Ne yaptım? Artı 2 çarpı eksi 9. Sonra eksi, sonra yine artı 2'yi bu sefer artı 5 ile çarpıyorum. Ne olur burası? 2 kere 9 18, eksi 18. 2 kere 5 10. Şurada artı 10 var. Arada eksi var. Peki eksi 18, eksi ile artı eksi oldu. Eksi 10 oldu. 18, 10 daha eksi 28 olarak bulmuş olduk. Dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.